Hazreti Ayşe radıyallahu anha şöyle dedi. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ailesi, onun vefat ettiği ana kadar 2 gün arka arkaya arpa ekmeğiyle karnını doyurmadı. İmam Müslim'in bir rivayeti de şöyledir. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin aile efradı Medine'ye geldiği günden vefat ettiği ana kadar 3 gün arka arkaya buğday ekmeğiyle karnını doyurmadı. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriften öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. 1. Peygamber Efendimiz hayatının hiçbir safhasında lüks ve zenginlik içinde yaşamamıştır. 2. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem açlık ve tokluk arasında orta halli bir hayat sürmüştür. 3. Fakirliğe sabır, zenginliğe şükür müminler için bir vazifedir. 4. İnsan ne kadar zengin de olsa lüks ve israfa yönelmemelidir. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadis-i şerifi güzelce anlayıp, icabınca amel etmeyi nasip eylesin. Amin.